Onların Hong bütün adreslerin tamamını yaklaşık bundan bir 5-6 ay önce vatandaşlarımızdan aşırı şekilde şikayetler gelmeye başladı. Vatandaşlarımız internet üzerinden yapmış olduğu alışverişlerde cihazlarının gelmediği veya gelen cihazların sahte plastik demo oyuncaklar olduğu konularında. Bayanlar durumu bize ilettiler. Biz bu konu üzerinde bayağı bir talep oldu. Bu talepleri değerlendirerek ben Çin'e gittim. Çin'de bu sitelerde ilgili gerekli araştırmaları yaptım. Ancak bu şahısların Çin'de göstermiş oldukları adreslerin orada olmadıkları, bu şirketlerin paravan şirketler olduğu bilgilerine ulaşıp tekrar Türkiye'ye geri geldim. Türkiye'de yapmış olduğum geniş yaptığı araştırma neticesinde bu insanların insanları dolandırdığını ve bunların Çin'i adres göstererek aslında Hong Kong ülkesinde işlem yaptığı orada çeşitli adreslerde şirketler kurdu. Bu şirketlerle dünyanın çeşitli ülkelerindeki vatandaşları dolandırdı.